Yürü. Yürü. Lan diyorum paltonun cebinde bir şey yanıp sönüyor diyorum. Yok efendim telefonumun şarjıdır diyor ya. Oğlum sen geri zekalı mısın ya? Ha? Ben uyanıp bakmasam ne olacak? Geri zekalı. Yürü. Rıza. Bana bak. Kimse yok içeride. Bir su al bana içeriden, bir işe yara. Ağzım kurudu. Allah'ım ya. Şuna bak. Hayret. Lan Şahika. Oh Şahika. Bitirdin lan beni. Bitirdin lan beni.
Yurdal Bey Tekin'i öldürüp bizim üzerimize atmışlar gördüm.
Anladık, sus. Anladık. Ben de diyorum madem yerimi biliyor, neden gelmiyor? Öldürmez ki, süründürür. Karı.
Suzan mı efendim?
Başka kim olacak? Çoluğum çocuğum yüzüme bakmasın diye yapıyor. Soyadımdan utansınlar diye yapıyor. Bu dünyada bir başıma kalayım diye. Öldüğümde karım mezarıma gelmesin diye. Yok. Yok yok, bu böyle saklanarak olmayacak. Saklandıkça üstüme biniyor. Lan gidip karşısına hesap soracağım. Yakalansam da ölsem de soracağım. Yeter lan! Böcek etti lan beni. Namussuz.
Nasıl Yurdal Bey, iyi bulmuş muyum?
Vay be. Malikaneden çık, gel böyle hippi gibi karavanda yaşa.
Ben kolay olur diye efendim. Hem dediniz ya defanstan atağa geçiyoruz. Bir teker olsun altımızda dedim.
Derinlemesine pas veriyorsun yani. Ay uyanık vay. Kaplumbağa gibi böyle saklana saklana gidelim ha hedefimize. Ben en çok kendime neyi yediremiyorum biliyor musun? O Tekin'i biz öldürecektik. En sevmediğim şey. Başkasının şeyi yüzünden. Arkadaş çocukken de abim yapardı, dayağı ben yerdim ya o hesap.
Emretseniz öldürürdük efendim.
Yo. Zaten son zamanlarda gözüme batmaya başlamıştı. Bir takım fularlar. Uçuşur böyle fularlar. Kremler suratta, cilt parlar. Allah'ım ya. Gülünce 32 diş ışıldar. Gençlik budalası. Al, al. Gör şimdi gençliğinin hayrını. Heh. Mort.
Efendim aracımızda ocak, buzdolabı, tuvalet, banyo, her türlü konfor mevcut.
Bırak lan kes. Anıtçı ağzıyla konuşma bana. Aç kapıyı. Mini buzdolabı, ocak falan fistan. Allah Allah.
Böyle de olmadı Yurdal Bey. Keşke ben sürseydim efendim.
Bırak. Ben kendi hedefime kendim giderim.
Efendim sorması ayıp da bu Suzan'la aranızda ne oldu bu kadar?
Sorma sahipse sorma. Bizim Işıl, Savaş'ın annesi daha ölmemişti. Tülin'den önce bu Suzan Şahika'nın bir kız kardeşi vardı, Ayla. Onunla aramızda bir gönül ilişkisi oldu işte. Zahir onun kinini güdüyor. Ne bakıyorsun lan sen bana öyle yandan yandan? Ha? Ne bakıyorsun?
Yok efendim ben öyle.
Ne yok efendim ben öyle? Anlamıyor muyum ben? Ha? Uçkur meselesi diye bıyık altından gülüyorsun. Kadın bedduası almamış olsam ne işim var benim bu karavanda?
Efendim yavaşlayın. Suzan Şahika'nın evi şurada.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.